Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte sesime ne oldu bilmiyorum. Squid Game'i bebekle oynuyoruz. Hayır, yanlış anlamayın. Robux verip karakterime bebek sarmadım. Bu oyuna bir güncelleme geldi. Ve artık benim sesim niye böyle peki? Bana mı öyle geliyor yoksa cidden değişik mi anlamadım. Oyuna bebek eklendi. Oyuncu kırk sekiz kırk yediye verdiler ya. Ama bırakır bence o. Bu kesin bırakır. Bıraksana lan. Bırakmadı. Çık girme yapacağım, bırakır mı? Çık girme yapayım, bırakacak mı? Galiba. Görüyorsunuz yüzde yetmiş beş şansla bile cam yapıcı olamıyorum ya. Ya bu, bu şans şans mı? Böyle bir şans yok. Böyle bir şans yok abi. Of, herkes bu oyunları daha önceden oynamış maşallah ya. Sky Squid yes. Hadi bebek bana gelsin. Bebek bana gelsin. üç yüz doksan sekiz kim bilmiyorum. Bu mal mı cidden ya? Kapı da ağzına smoothie takmış ya. Nefret ediyorum böyle şey yap avatarlarda. Give me the baby lan. Bırak lan baby'yi. Video çekmeye çalışıyorum burada ya. Bir şey değil mi? Bence bir illaki bir oyunda ölecek ben. O yüzden kaydı durdurup iz-, bekleyeceğim. Ya anasını satayım, hasar yemiş işte o bir tane eşeğin teki taşıyası geldi. İyilik meleği olası geldi itin. La oğlum bebek kime gitti? La adamı öldürdük sonra bebek yere düştü, nereye gitti aldım. Kimde la bebek? Cidden cesedi paketli. Ha, bu mala gelmiş. Allah'ım. Ya ben tıkladım lan. Hele şükür alabildim lan. Geri zekalı Umbrella da öldü. Hele şükür alabilirdim falan. Başardım. Yapabildim. Bu benim için bir başarıdır. Bu benim için bir onurdur. Ama bu niye bu kadar yavaş? Oğlum oyunda ilk gün, oyundaki ilk günüm mü lan bu benim? Niye bu kadar yavaşım ben? Evet, bu bebeği koruyacağız işte. Bunu, buna cidden ses yapmışlar ha. Ateş falan edildiğinde ağlamaya başlıyor. Bak silah sesi falan, dur birazdan ateş ederler. Sıkın lan. La daha demin ağlıyordun it.
İşte. Yapay zekası da biraz bozuk galiba. Kırmızı iken birini öldürürseniz de ağlamaya başlıyor galiba. Hiç bilmiyorum. Tabii ki de olan. Bitirmeyin ya. Bitirmek ne kadar saçma Roblox Squid Game'de. Ha, ilk game'de mantıklı çünkü rebel yapıyorsun. Ama bunda hiç değil. Lütfen yapmayın. Bebeği aşağı atsam ne olur? Hayır, denemeyeceğim. Çünkü ölecek bile. Ya ölecek dediğim yani cam oyununda falan atarsam alınmıyor da. Yalnız çok yavaşım ya. Aşırı yavaşım. Aşırı aşırı yavaşım iş. Aa, oğlum bari boynuna sarsaydın lan. Madem nasıl çanta buldun lan? Gardiyanlar çanta mı verdi sana? Yes mavi. Ama hala ben çok yavaşım ki. Bir mermer oyunu mu? Şey oyunu evet. Yak takımlar kalabilir. Sonuçta fake death var. Aa, sahte ölüm hiçbir işe yaramayacak ki. Bebek var. Ben öldüğümde normalde bebeğin düşmesi gerekiyor. O yüzden sahte ölüm yemez bunda. Sıçtı. Şaman olabilir miyim? Lütfen şaman olayım. Hayır. Şamanın bu arada çıkış kapılarını görme özelliği var. Çok yavaşım. Çok fazla yavaşım ben. Baksana oğlum. Bunların hızına bak, benim hızıma bak. Bunu çok iyi anlıyorum. Yo, anlamıyorum. Ben gerçek hayatta yaşamadım. Good Game. Oğlum şaman değil misin sen? Bulsana çıkış kapısını. Aga ben saklanacağım ya. Hayatta olmaz böyle. Sen böyle kal. Git. Git lan.
Oğlum siktir git lan bebeği. Koruyoruz burada ya. Kişisel niye geldin? Geri zekalı, başka kapı mı yok? Başka kapı mı yok anasını satayım ya? Başka kapı mı yok lan? Bu çocuğu başka kapı mı yok? Ha? Başka kapı mı yok lan? Başka kapı mı yok? Hı? Başka kapı mı yok lan it? Hepiniz girin anasını satayım buraya zaten. Benim olduğum odaya hepiniz doluşun anasını satayım. Canım zaten mükemmel bir canım varmış gibi. Bu arada bıçağım var artık. <laughs> Ama benim bıçak vuruşum sıfır. Yumruğum biri alabilir ama bıçağım sıfır. Lan bu kırmızı almış. İnşallah ihanet etmez. Yapma yapma yapma, canım yok. Sesimi duymuyor ama yapmasın. Oğlum aç kapıyı lan. Adamlar içeriği görecek ki boş sanacak, girmeyecekler ama. Ya siz niye başımdasınız? Sen senin amına koyayım ben. Geber göt çocuğu. Frontman ananı sikeyim, frontman, frontman ananı sikeyim, ananı sikeyim. Boğazıma ne oldu lan? Sesim kesildi iki saniyeliğine. Ama frontman ananı avradını götünden sikeyim. Ya siktir git, sal beni lan, başımda duruyorsun. <laughs> Burada, burada, burada diye duruyor bu çocuğu ya. Tamam aldım. Ee, nah veririm geri, bırakmayacaktım. Biz de öyle kardeş. La oğlum vermeyeceğim, siktir git lan. Bak ben invincible'ım, bana bir şey olmaz. Hide and seek'te olursa olur. Oğlum siktir git lan. Önceki turun Hide and Seek'inde niye öldüğümü söyleyeyim. Her bütün bu çocukları benim içime girdi. Üstüne yerimi belli ettiler. Üstüme bir de gardiyan ve frontman siktirip gitmedi bir türlü ya. Sen de bir git. Manda davet ettiğimde gelecektin kardeş. Ne alaka lan?
Allah. Çok yavaşım ya, yeter. Fazla yavaşım. Bezdim lan. Lan hani iki x ödül alıyordum bebekle oynayınca. yirmi beş para verdi bu yine. Oğlum git. Lan sapıklar ya. Şu siyah gardiyan diye bir şey mi var oğlum? Bu adam siyah gardiyanı nasıl almış? Ofiser mi eklendi oyuna? Ofiser. Ofiser mi eklendi abicim? Ne yaptın? Merhaba ofiser abi. Nasıl ofiser oldun abi? Şimdi etraf kırmızı yanarsa direkt koşacağım ama bir işe yaramayacak. Çünkü çok yavaş yap. Normalde yetişebiliyorum ama şu an yetişemeyeceğim gece olursa. Çünkü cidden çok yavaşım. Hadi ya. Ne alıyorsun lan? Bakayım. Tam gece yok. Abi hide and seek. Cidden çok kötü. Adam bana yakın değilken vurabiliyor. Bunu ya hide and seek'i düzeltsinler ya da bir süreliğine kaldırsınlar. Ya da hide and seek'in çıkma olasılığını daha yüksek yapmasınlar. elli elli olsun lan yeter, Mingle'ı özledim be. Mingle'dan nefret ediyordum, Mingle'ı özledim lan. Bunlara hiç güvenmiyorum ya. Adam akıllı takım yok mu? Artık bunlarla oynayacağım. Giremedim. <clears throat> Ya abi. Hayır, bunu alacağım, bunu alacağım. Diğerleri oynayamıyor. Aa, sıçtık, A F K galiba. Ya oğlum A F K'ysan niye girdin ha? Tamam. Pentatlon hızına dokunmamış en azından bebek. Vur. Helal. At. Ay ben senin atacağın şey. Lan kıpırdadı ama gördüm bak, yamuk duruyor. Helal. Oğlum ne biçim bir çanta ya. Hayır küçük şu bedene, şu beden boyuna göre yapmamışsınız eyvallah da buna da mı göre yapmadınız lan? Bu ne lan? Bu ne? Çanta yani geri falan bir çanta da değil ki bu yani. Garip bir şey bu. Bu düşer yani. Ben değil.
Hala lan sen de iki dakikada bir. Hadi çevir. Aynen çevir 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 çevir. Dola dola dola. Hadi lan. Hele şükür. At. Oğlum bunlar beni duyuyor mu? Her şey dediğimde yapıyorlar. Tamam. Acaba Jack'in bebekten dolayı bir zorluğu olacak mı? Hiç bilmiyorum ama bence olmayacak. Belki çizgi daha hızlı gidiyordur dedim de. Olmuyormuş. Tamam mis. Mis. Ya o kadar yavaş ve çok az zıplayabiliyorum ki yatağın ha ilk katına bile zıplayamıyorum diyecektim ki hele şükür zıplayabildim. Kanka yürü git. Bak güçlüyüm ben de. Güç var. Can var. Can ve güç var. Oğlum yürü git lan. Sapık ya. Aynen git onunla sığmış. Aynen hadi yallah. Bak dogsun sen zaten. Bak adında da. Adında da yazıyor. Sen bir dogsun. Dog oğlu dogsun. Dogesin sen. Doge de değilsin. Dog oğlu dogsun. Bir dakika, az önce bu canını direkt çeyrek mi bıraktırdı? Aga bebek kimdeyse herkes onu targetliyor ya. Vallahi Hide and Seek'te de hiçbir şeyim olmayacak ki. Şansım. Hide and Seek'te de hiçbir şansım olmayacak ki. Birin bir tane katili öldürüp bıçağını alsam belki bir şansım olabilir ama yumruğum daha güçlü sanki ya. Yumruğum bir, yumruk birmiş aslında, evet. O kadar da güçlü olmayabilir. O zaman bıçak lazım bana. Hmm. Ee, ağlama. Şimdi katil olursam kimseyi kovalamayacağım. O yüzden katil olursam şey değiştireceğim. Mavilerle yer değiştireceğim. Ben maviyim zaten. Kırmızı çıkarsa değiştirelim.
Şimdi bu iş bir gerizekalıya bulaşmadan gideceğim bir yere. Soldan vur gideceğim bu arada. Hayır. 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 Bir gidin lan. Ben kırmızı olmak istemiyorum kardeş. Ne yapacağım? Şaman olayım. Şaman olayım. Şaman. Tapın bana yapayım. Hayır. Direkt soldan gideceğim bu arada. Hiç düz yukarıdan gitmenin manası yok. Çünkü bunlar hep öyle yapıyor. Biraz farklı bir yol deneyeceğim. Zaten katillerin bu yol deneyeceğini düşünmüyorum. Çünkü hep yukarı gidiyorlar. Saklananlar gibi. Şimdi ben böyle bir yerin varlığını bile bilmiyorum. Oğlum üçgen yok mu lan? Üçgen kapı. Hele şükür üçgen kapı ya. Lütfen saklanabileceğim bir yer olsun. Yes. Tamam. Ezvin abicim. Gelip geçen biri beni görebilir mi? Bilmiyorum ama şuradan görebilirler gibi. Şuraya saklansam ne görürler mi acaba? Hiçbir fikrim yok. Direkt kapatsam. Ben niye taktiğimi deniyorum ki? Bunun duvarları kısa yani. Bak böyle bak kolum gözüküyor. Normalde ben kapıyı açık bırakıp arkaya saklanıyorum. Çünkü şöyle oluyor. Bu mallar kapının açık olduğunu görüyor ve içerinin boş olduğunu görüyor. İçinin boş olduğunu görünce zaten odalar küçük olduğu için diyorlar ki ya boşver bu, burada kimse yoktur diyorlar. Alıp gidiyorlar ama ben bok gibi bir yerde oldu saklandığım için ne buraya tam saklandığımda ne tamamen gözükmüyorum. Bak buram çıkıyor, bak görüyorum ben. Ne de yani hangi duvara saklanırsam saklanayım iki yönden gelen de benim Eee, osuruk sesi mi eklediniz ya? Ya bebek ciddi ciddi osurdu lan burada. Ya abi böyle mal bu eklenir mi lan bu? Oha on iki oyuncu ne lan? on iki oyuncu kaldırıldı. Bir oyunda on iki oyuncu. İyiymiş kanka. Ya zaten bu Squid Game X'in jump rope'u çok kolay. Zor olan tek jump rope Ink Game'dir. Onu da söyleyeyim yani. Zor bir jump rope varsa o da Ink Game'indir. Ya da hızlı bir jump rope oyunu varsa bir oyunda, Squid Game oyununda o zordur belki, o kadar. Neyse kazandım. Lan.
Ya pis hileci hileyle buraya gelmiş. <laughs> Sıra ona geldi, en başa düştüm mal. Bir nerf geldi ona. Artık boşluğa düşünce yukarı çıkma özelliği var. Ne? Herhalde artık aşağı düşersen bir süper Batman'in şeyini atıp adını unuttum. Kendini çekeceksin. Çekeceksin herhalde platforma geri. Frontman var mı? Yardım etsin. Frontman yok. Hmm. Frontman vardı oğlum oyunun başında. Ne oldu Frontman'e ya? Öldü mü bu Frontman? İlk bir seviye şeyim olduğu için bir tane gördüm. Atla o zaman seni çapraz sanmıyorum. Basana. Mal! Which one amına koyayım? Which one? Öleyim yani amına koduklarım.